Prenses Elizabeth göz kamaştıran güzelliğini gizlemek için zarif elbisesini çıkarıp erkek kıyafetlerine bürünür. Bu görünümle balo salonuna adım attığında hiç beklemediği bir gelişme olur. Erkek kılığında bile Dük Karl'ın kalbini bütünüyle fetheder. Oysa Elizabeth'in kalbinde Karl'a karşı en ufak bir sevgi yoktur. Çünkü gönlünü çoktan başkasına kaptırmıştır. Elizabeth'in aşık olduğu kişi sarayın sıradan muhafızlarından biri olan Batu'dur. Elizabeth aralarındaki derin sosyal farkı hiçbir zaman önemsemez. O gece balo devam ederken kimseye görünmeden Batu'nun yanına yaklaşır ve uzun zamandır içinde sakladığı aşkını ona fısıldar. Batu'nun aynı hisleri paylaştığını öğrenince benzersiz bir mutluluk duyar. Ancak ertesi gün her şey değişir. Babası Büyük Petro, Elizabeth'in fikrini hiç önemsemeden onun Dük Karl'la nişanlandığını ilan eder ve ardından sessizce uzaklaşır. Elizabeth babasının ardından bakarken kararın değişmesi için tek yol kaldığını düşünür. Karl'ın nişanı kendi isteğiyle bozması gerekmektedir. Elizabeth bu düşünceyle harekete geçer ve Karl'ı bahçede bulur. Yanına giderek onunla evlenemeyeceğini, çünkü artık saf ve temiz olmadığını söyler. Elizabeth emindir ki namusu her şeyden üstün tutan Karl'ın ailesi bunu duyduğunda nişanı derhal bozacaktır. Fakat hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaşır. Karl nişanı iptal etmek yerine Elizabeth'e daha fazla bağlanır ve tutkuyla diz çökerek ona evlenme teklif eder. Bu beklenmedik durum karşısında Elizabeth çaresiz kalır. Çareyi gece vakti hizmetçi kıyafetleriyle Batu'nun odasına gizlice girmekte bulur. Tek arzusu Batu ile birlikte uzaklara kaçmaktır. Onun uğruna tahtını bile terk etmeye hazırdır. Ancak Batu Elizabeth'i o kadar derinden sever ki onun kendisi uğruna hayatını mahvetmesine izin veremez. Bu yüzden kalbi parçalansa bile Elizabeth'in teklifini reddeder. Elizabeth odadan kırık bir kalple ayrılır ve babasının çizdiği kaderi kabullenmeye karar verir. Tam o sırada Büyük Petro onu huzuruna çağırır. Yalnız kaldıklarında Elizabeth'e artık Dük Karl'la evlenmesine gerek kalmadığını, çünkü kızı için başka bir gelecek hazırladığını açıklar. Eğer enerjik ve asi bir prensesin taht ve kalp arasında sıkışan seçimini izlemek istiyorsanız, Elizabeth sizi duygusal bir serüvene davet edecek.